Değerli öğrenciler, dünyanın en ünlü formülünü yorumlayalım. E eşittir m çarpı c kare formülünde E enerjiyi, m kütleyi, c ise ışık hızını gösterir. Burada çarpım durumundaki c kareyi eşitliğin öbür tarafına atarsak bölü halinde eşitliğin öbür tarafına geçer. Bu durumda bu formül E bölü c kare eşittir m olur. Değerli öğrenciler, bu formül bu haliyle çok daha anlamlıdır. Bakınız, ışık hızının sayısal değeri çok yüksektir. Işık hızının karesinin sayısal değeri ise çok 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 daha fazla yüksektir. Bu bize neyi gösterir? Bu bize kütlenin çok büyük bir enerji yoğunlaşmasından meydana geldiğini gösterir. Bu enerji yoğunlaşması öylesine büyüktür ki küçücük bir nesnenin atom çekirdeklerinin parçalanması durumunda koca bir şehri yerle bir edebilecek kadar büyük bir enerji açığa çıkabilir. Bu durumda E eşittir m çarpı c kare formülünün E bölü c kare eşittir m hali çok daha anlamlıdır. Değerli öğrenciler, abone olmayı ve Matematik Sevdiren Hoca Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayınız. Derslerinizde başarılar.